Şöyledir diyelim, tabii ki insanın anlamla ilgili arayışı çok güçlü. E, fakat insanı kendini kandırma gücü de yüksek. E, içindeki anlamla ilgili sorunun cevabındaki doğru adresi bulamayan birçok kimse, bu dünyadaki insanların işte e, hedefe koydukları karizma, para ve haz arayışlarıyla bunların peşinde gitmek, bunları elde etmeyle bu dünyanın anlamını oluşturmaya çalışıyorlar. Fakat bunların hiçbiri hayatın anlamı olmaya değecek şeyler değil. Bunda da en önemli unsurlardan biri senin dediğin gibi insanın yokluğa doğru giden bir canlı olduğunu idrak etmesi. Demin işte buna örnek verdik. İleriye baktığımızda zaman çizelgesine bir bakıyoruz. dört buçuk milyar yıl önce dünya oluşmuş, ileriye doğru da milyarlarca yıl muhtemelen gidiyor. Bundan bir yüz yıl sonra bile geçtiğinde biz burada yokuz. Yüz yıl da çok çok kısa bir şey. Yani insan hayatında çok uzun bir ömür dediğimiz bir şey. Çok çok e, kısa bir süre sonra burada yokuz. Peki biz burada olabilecek en iyi hayatı karizma, para, haz açısından gerçekleştirdiğimizi düşünelim. Hiç kimsenin gerçekleştirmediği. Mesela şöyle düşünelim. En karizmatik kimseler kimdir mesela dünyada? Pop şarkıcıları. Elvis kadar e, karizmatiyiz. Elvis'in en böyle zirve olduğu dönemdeki kadar karizmatiyiz.
Zirve olduğu.
Ve Elvis gibi öyle sağlıksız da bir hayat yaşamıyoruz. O kırklı yaşlarda vefat etti. Böyle yirmili yaşlardaki en sağlıklı bir delikanlı gibi o yüz yıllık hayatı geçiriyoruz. Yani Elvis kadar karizmalıyız ama yüz yıl boyunca da o karizma sürüyor ve yirmi yaşındaki bir gencin e, sağlığında e, o sürüyor.
Sağlıksal şeyde.
Aynı zamanda dünyanın işte e, en zengin kişisi kimse, kimdir şu anda da bilmiyorum. Diyelim ki Elon Musk mıdır, nedir? Elon Musk e, gibi zenginiz. Onun kadar milyarlarca dolarımız da var aynı zamanda. Bu böylesine sağlıklı bir hayat, böyle karizması var. Elvis gibi karizmatiyiz. Musk kadar paramız var, milyarlarca dolar var ve olabilecek en hazlarla dolu hayatı yaşıyoruz. Hiç sağlıksızlık yaşamadığımız gibi dünyanın en güzel otellerinde, en güzel tatil köylerinde, işte jet skiler, sörfler ve e, le bir yüzyılı komple böyle geçiriyoruz. Şimdi karizma, para, haz peşinde.
Evet.
Şimdi karizma, para, haz peşinde giden bir insan, yani karizma, para, hazın, hazın en üst seviyede gerçekleştirdiği böyle bir hayat tahayyülü de kimse bunu yaşamamıştır.
Doğru.
Böyle bir hayatı. Çünkü hani yüz yıl yaşayan bir insan bile yirmili yaşlardaki insan kadar sağlıklı yaşamamıştır. Veyahut da ne bileyim E, o kadar parası olsa şu kadar karizmatik değildir. Veyahut da bir ağrısı vardır, ruhsal bir sıkıntısı vardır, da o hazlar alamaz falan filan.
Yani ilk on sekiz ile son yıl, ya ilk on sekiz ile son belki onlu yılları atsak mutlaka karizma varsa zenginlik olmayacak, öbürü varsa öbürü, ama tüm bunların var olduğunu varsayalım.
Ama diyelim bunlar yok. Bunların hepsinin birden olduğu karizma, para, haz peşinde koşan bir insanın kendisinin bile tahayyül edemeyecek kadar böylesine mükemmel tırnak içinde o şahıs açısından e, olağanüstü bir hayatı yaşadığını düşünelim.
Evet, mükemmel olur.
Ama sonra da şunu düşünelim zaman, dört buçuk milyar yıl önce oluşmuş dünya, sonra milyarlarca yıl arasında sıkışmış yüz yıl. Ya yüz yıllık bir hayatı olabilecek en karizmatik, en çok paraya sahip, en çok haz elde eden adam olarak yaşasan ne olur, yaşamazsan ne olur? Şunu unutmayın diyorum. Bir gün böyle uyanacağız hepimiz hayata. O hayali o hayatı yaşayan insan da bir gün böyle bir hayata uyanacak. Ona diyecekler arkadaş bugün son gün. Bugün işte Elvis kadar karizmatik ününle vedalaşacaksın. Musk amca kadar sahip olduğu milyarlarca dolarla, yirmili yaşlardaki insanın sahip olduğu bu sağlıktan, bu işte e, Brad Pitt kadar yakışıklı e, görüntünden, bu tatil köylerinden, şundan bundan artık hepsinden bugün uzaklaşacaksın. Yüz yılın sonunda bir gün bu dünyada kaç tane yüzyıl geçti öyle, binlerce öyle, on binlerce öyle yüzyıl geçti, seninki de geçecek. O güne geldiğinde insan şunu anlar, yani e, ne kadar hızlı geçti ya, bunlara sahip olmakta da bir anlam olamaz. Onu anlar insan değil mi? Aslında o gidecek, yani hayalen o günü tahayyül etse. Hatta bir de şöyle bir şey var. Bir insan ne kadar çok şeye sahipse onları kaybetmek o kadar çok acı verir o son gün.
Korku da biraz büyümez mi hocam?
Tabii.
Değil mi?
Tabii. Neler kaybediyor?
Kaybedecek çok şeyim oldukça.
Kaybedeceğin şey büyüdükçe kaybediyor. Ben buna şey diyorum, hazcının kabusu.
Evet.
Yani hazlar, karizma, para ve hazlar peşinde koşuyorsun. Fakat bu dünyadaki hayatın kısa oluşuyla ilgili tablo sana şöyle bir şey ortaya koyuyor. Sen ne kadar çok şeye sahipsen o son gün geldiğinde o kadar çok şeyden ayrılacaksın. O zaman buradaki şu masa, bu dünyanın içiyle sınırlı hiçbir şey hedef olamaz. Bunu görmemiz lazım. Hayatlar çok kısa. O hayali söyleyeceğimiz hayatı yaşayabilecek hiç kimse de yok. Yaşasan da bir önemi yok.
Önemi yok.
Şimdi ben bunu diyorum yani yaşaman mümkün olmayan bir hayatı tasavvur onu elde etsen, çünkü bir şey insan bir şey elde ettiğini düşününce o hayatı e, elde etmesi onu tatmin etmiyorsa aslında onun gerçek hedef olamayacağını anlıyor. O zaman gerçek hedef ne olabilir? Gerçek hedef ancak ahiret hayatını kazanmak ve Allah'ın rızasını kazanmak olabilir. Niye? Çünkü oradaki hayat böyle bitmiyor. Bir gün kalktığında artık son gün bunlarla vedalaşacaksın, haydi yallah denmiyor kimseye. Ve Allah'ın rızası sürekli bir şey, yok olucu bir şey değil. Çünkü Allah'ın kendisi yok olucu bir şey değil. Şimdi o zaman fakat ne yapmak lazım tabii bunu göz önünde bulundurduğumuzda?
Bu dünyada yaptığımız eylemlerle biz Allah'ın rızasını kazanıyoruz. Kur'an'da bu dünyada yapmamız gerekenler söyleniyor. Kur'an ahiretteki o hayatında müjdesini veriyor ve öyle bir tablo bize çiziyor ki işte Allah'tan bize mesaj olarak gelen o hayatı yaşadığımızda biz gerçek anlamda anlamlı hayatı yaşamamız mümkün. Niye? Çünkü o hayat Allah'ın rızasını kazandıracak bir hayat.
Yani hazcının kabusu bu dünyada bir şeylerin sona ermesi, bitmesi, sahip olduğu şeyleri.
Evet.
Biz inananların hayali ise ahirette bunları sürekli ve devamlı hale aslında getirebilmek.
Buradaki sorun şu, Müslüman haz düşmanı değildir. Karizma düşmanı da değildir, para düşmanı da değildir. Dünyada çok ünlü olabiliyorsan ol yani, tadını çıkar. Yeter ki yani bir, birine kötülük veya bir kötülüğe dayanmasın, bir dolandırıcı. Para da elde edebiliyorsan helal yoldan et. E, haz alabiliyorsan dünyayı gezmelerinden, yüzmekten, spordan, sanattan ne güzel. İnsanlar bu dünyaya acı çekmek için gelmiyor. Kimse yanlış anlamasın. Biz karizmatik olmanın, para kazanmanın, hazzın düşmanlığını yapmıyoruz. Bunların Allah'ın yerine konacak hedefler olamayacağını söylüyoruz. Kur'an'da şöyle bir ayet var. Hevasını ilah edineni görmedin mi? Arzularını. Ama heva kınanan bir şey değil. Mesela bir insanın cinsel isteğin olması Kur'an'a göre kınanacak bir şey değil. Yeter ki gidip birine işte tecavüz yapmaya falan filan kalkmasın veya haram bir ilişkiye e, girmesin. Bir insanın güzel bir ev sahibi olması, bir manzaraya bakarken zevk alması da Kur'an çileciliği vaaz eden bir kitap değil. Dünyadan zevk almak, güzellik de Kur'an açıdan kötü değil. O zaman niye hevayı ilah edinmekten bahsediyor Kur'an? Yani bir heva sahibi olmak kötü bir şey değil. Ama şimdi şu var, bir şeyin elde etmeye çalışmak, elde etmekte kötü bir şey olmaması ayrı bir şey, onun ilah edilmesi ayrı bir şey. Bak, örnek vereyim. Mesela Kur'an'a göre ay kötü bir şey değil. Ay da Kur'an'da övünen bir şey, Allah'ın ayetlerinden diyor. Ama aya tapmaya kalkarsak, dünya tarihinde olmuş aya tapanlar, ayı tanrı edindiğinizde o zaman Kur'an ayı tanrı edinenleri kınıyor. Güneşi tanrı edinenleri kınıyor. Kur'an'a göre inek kötü bir şey değil. İnek Allah'ın yarattığı güzel bir hayvan. Bedenine bahsediyoruz. Ama ineği tanrı edenleri işte görüyoruz Kur'an'daki e, kıssalarda bunlar kınanıyor. Kısacası inek veya güneş kötü bir şey değil ama tanrı edindiğinizde kınanıyor.
Hatta biz güneş tanrı edildi diye güneşe küsmüyoruz değil mi hocam?
Ha, tabii yine
Penceremizi de kapatmıyoruz, düşmanlık da etmiyoruz.
tabii yani süte de kızıp peynir yememezlik yapmıyoruz. İneğe tapanlar var. İneğin sütünden yapılan peynir yemeyelim demiyoruz. Ha, aynı şey heva için de geçerli. Dünyada bir şeylere sahip olmaya çalışmak, dünyadan zevk almak kötü bir şey değil. Ama siz Allah'ın yerine bunu hedef olmaya kalktığınızda İşte o zaman ne oluyor? Siz yani bir Müslüman açısından olabilecek en önemli unsur Allah'tır. Her şeyi verendir en önemli olan. Hayatın merkezine konması gereken de en önemli olandır. Bu hayatın anlamı Allah'ı hayatın merkezine koyarak Allah'ın rızasına uygun bir hayat yaşamakta, Allah'la ilişki içerisinde, Allah'ın belirlediği bir hayat yaşamakta gerçek anlamdadır. Siz Allah hayatın merkezinden alıp, buradaki en merkezi hedefim benim para edinmek demek dediğinizde işte parayı tanrı edinmiş oluyorsunuz. Bu dünyada karizmatik olmak, Allah'tan, dinden, her şeyden önemli dediğinizde karizmatik olmayı ilah edinmiş oluyorsunuz. Bu dünyadaki hazları Allah'tan daha önemli gördüğünüzde hazları ilah edinmiş oluyorsunuz. İşte aradaki bu ayrıma dikkat etmek lazım. Çünkü bir kısım bunu anlamıyor. Hazları eleştirdiğimizde sanki haz düşmanlığı yapıyoruz veya dünyevi hayat düşmanlığı yapıyoruz. Çileciliği vaaz ediyormuşuz gibi gözüküyor. Ama çilecilik değil burada sorun olan, işte dünyadaki hazların Allah'ın yerine konmaya kalkması. Buradaki ayrım da bence birazcık düşünün anlayabileceği bir ayrım. Yani çok zor bir şeyden bahsetmiyoruz. Anlaşılması çok zor bir şeyden bahsetmiyoruz.
Evet.